Merhaba arkadaşlar. Hayatta kalın. Merhaba arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Hayatta kalmaya oyun. Hayatta çal Hayatta kalma bölüm dört galiba. Videoya geçelim. Bir saniye arkadaşlar. Demek ki öyle abiler. Evet, abone olun. Videoyu beğenin ve beğenin, abone olun sadece. Neyse ben gidiyorum. Nereye gidiyorsun köylü abi? Eve gidiyorum. Tamam. Bir, bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bugün ne yapacağım bilmiyorum. Ne çok dedikodusunu yapıyorsunuz. Öyle mi olmuş? Evet, öyle olmuş. Sen nereye gidiyorsun? Dolaşacağım. Takaş atmaya gidiyorum. Koş! Demir abi orada. Kaçma, gel buraya. Lan niye?